Selamünaleyküm Mavera T V izleyenleri. Fincandaki Sohbetler'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde de arkadaşım Aynur Adiloğlu bizlerle. Hoş geldin Aynur.
Hoş bulduk Nadide.
Ee, bu bölümde Allah nasip ederse aslında bayram, e, ziyaretlerini birazcık konuşacağız ama başlıktan da anlayacağınız üzere, e, üniversiteyi bitirmiş her genç için bayram ziyaretlerinin özeti galiba. E, birkaç soruya değineceğiz. Bir de ben bu aralar, hayır olsun artık bilmiyorum, benim jenerasyonum olduğu için mi artık ne bilmiyorum, e, çok fazla atanmakla ilgili böyle, e, tweet atan, e, genç kardeşlerimize rastlıyorum ve böyle hepsi çok kırgın ve çok üzgün ve, e, çok da ümitsiz aslında. E, o yüzden de üzülüyorum birazcık. E, bizler belki böyle tam olarak atanmak için, e, e, uğraşan tarafta olmadığımız için belki tam olarak hani şey yapamayabiliriz, e, onları temsil edemiyor olabiliriz ama bence bizim de gençler olarak temsil ettiğimiz, e, çok önemli noktalar vardır, e, diye düşünüyorum. O yüzden bugün biraz bunlara değineceğiz. E, ama videonun başında şuna açıklık getirmek isterim. Elbette, e, hüsnü zanda bulunarak, ki bu hüsnü zanda bulunmakta zorluk çekmiyoruz elhamdülillah, e, ailelerimize ve etrafımızdaki diğer insanlara karşı. E, büyüklerimizin bize kötü niyetle yaklaşmadığını, e, sorduğu her sorunun altında aslında, e, bizi önemseyerek ve merak ederek sorduklarını, e, biliyoruz, düşünüyoruz ve inanıyoruz ve umuyoruz, e, diyeyim bir yandan da. E, o yüzden, e, bu parantezi aynen açmak istedik.
Kesinlikle.
E, böyle hani yanlış anlayan bizi ya da kırılan bir büyüğümüz olsun istemeyiz. Ama biz genç olarak, gençler olarak o soruları biraz bizim tarafımızdan, e, ifade edelim istiyoruz.
Kesinlikle.
Çünkü bazen çok iyi niyetle de olsa sorulan sorular bir hmm falan, ıı, yapabiliyor.
Kırıcı kırıcı olabiliyor.
A-, aynen, evet, kırıcı olabiliyor. E, o yüzden, ım, bugün Allah nasip ederse dilimiz döndüğünce biraz bunlara değineceğiz. E, önce sözü sana bırakmak istiyorum. Bu sorular hakkında ne düşündüğüne dair. E, daha sonra benim de farklı sorularım olacak inşallah.
Tamam inşallah. Nadide, bu noktada sana katılıyorum. Hani birçok büyüğümüz aslında kötü bir niyetle sormuyorlar burada ama, eee, aslında belki de, eee, işle ilgili kısımlarda olarak özellikle zihnimizde sürekli olarak zaten bizim düşündüğümüz, yol aradığımız, zaten belli başlı şeyleri belki yaptığımız şeylerde birilerinin "A, neden yapmıyorsun ki?" diye sorulması bence bizi orada bir tık rahatsız ediyor. Çünkü hani şey gibi, eee, insan bir yandan da hani karşı tarafa kesinlikle kibar oluyor o an ama biraz tahammülsüzleşebiliyor, oradan kalkıp gitmek isteyebiliyor ve bir başka deyimle bayramın tadını kaçırabiliyor.
Hı hı.
Çünkü şey, hani, eee, zaten elinden geleni yapmışsın, eee, elinden gelen tüm yolları denemişsin ama yani tevekkül etmişsin artık. Bakmışsın gitmiyor yani orada bir şey ve karşı taraf, "A, neden şöyle yapmadın, şunu da deneseydin, bunu da deneseydin." Kendince güzel bir niyetle yollar sana öneriyor ama senin zaten önceden düşündüğün bir kısımdı aslında orası ve, eee, farkında olmadan ben biraz da mahrem sınırların aşıldığını düşünüyorum.
Hıı.
Mahrem deyince bizim halk arasında biraz sırf, hani, şey gibi düşünülebiliyor, eee, mahrem bölgeler bedendeki ama sırf öyle değil aslında.
Hı hı.
Soyut olarak da bizim mahrem alanımız var. Mesela kendimize ait kararların sadece bizim verebileceğimiz ve, eee, veya buna bağlı olarak, eee, her şeyi anlatmak durumunda olmayışımız.
Kesin. Hı hı. Evet.
Çünkü, hani, bir yanlışlığı yoktur ama bir maaş sorusunu cevap vermek istemeyebilir biri.
Hı hı.
Ya da şu an üniversite öğrencilerinin şeyi yaşayacağına da eminim, işte, tercihten sonra, "A, o okulun, eee, işte, eee, ücreti ne kadar ki?" Bence aileyi de çocuğu da zor durumda bırakan bir söz de olabiliyor bu. Hani, meraktan soruyor belki kişi ya da, hani, bir yorum yapıyor.
Hı hı.
"A, çokmuş, a, azmış, iyi burs kazanmışsın." ya da "Olsun, olsun." sözü, hani, emm, ve bir yandan da, hani, kişilerin muhabbet üretememekten ötürü getirdikleri şeyler olduğunu düşünüyorum ama bunların yapılmasa toplumda daha güzel bağların olabileceği kanaatindeyim. Ya, benim genel, eee, genel bir soru olduğu için genel bir yanıt verdim.
Kesinlikle.
Tabii detay detay da konuşabiliriz. Benden genel olarak bu şekilde.
Allah Allah razı olsun, ağzına sağlık. Eee, zaten böyle, eee, tam olarak, işte, emm, gençlik dönemi, genç yetişkinlik dönemi böyle belirsizliğe tahammülün daha azaldığı, gelecek kaygısının daha net bir şekilde duyulmaya başladığı ve, işte, hani, artık belli seçimlerimi yaptım, bitirdim ve onun ekmeğini ve sonucunu ne zaman yiyeceğim acaba ya da bu seçim doğru muydu, bu doğru olup olmadığıyla ne zaman yüzleşeceğim, eee, gibi böyle kaygıların kendi içinde verilmeye başlandığı ya da, emm, tam olarak verilemediği bir dönem, eee, bence. Eee, dolayısıyla da dışarıdan s ııı, şey gibi bir yönlendirme, işte, şunu da dene ya da şöyle yapsaydın, eee, bunu ne yaptın gibi bazı böyle sorgulayıcı tavırlar o yetersizlik hissini ya da, işte, o belirsizlik hissini, kaygıyı, eee, arttırabiliyor. Aslında bence galiba orada en en kıymetli olan şey önce böyle bir sırt sıvazlayıp tabiri caizse o çabasını takdir etmek o kişinin o raddeye kadar gelmiş olmasını.
Evet.
Ya, işte, sınavdan çıkan kardeşlerimize. Bir önceki bölümde sınav sonrasını konuştuk mesela. Yani oradaki kardeşimizin aslında sıralamasını sormadan önce gözün aydın, tebrik ederim, bitti bu dönem deyip işte önce biraz süreç hakkında dua edilebilir. Bence dua benim en sevdiğim şey yani.
Evet.
Eee, o dua edildikten sonra Hayat nasıl gidiyor, nasılsın? Bunlar sorulabilir belki. İşte, ne bileyim, ne yapmayı planlıyorsun diye sorulabilir belki. Yani o bü bütün bu soruların, eee, merkezinde karşımızdaki insan var. Eee, sen nasılsın? Sen ne yapmayı planlıyorsun? Hayatın nasıl gidiyor? Yani bunların hepsinde o kişinin varlığını kabul ediyoruz. Hani Salih Erdem Hoca diyor ya, biriyle muhatap olurken onun varlığını kabul ettiğinizi belli etmeniz gerekir. İşte göz temasıyla olsun, hitabınızla olsun vesaire.
Evet.
Eee, buna ger- Aynen.
Doğru bir iletişim için.
Hepimiz her yaşta her şekilde ihtiyaç duyuyoruz. O yüzden bu çok kıymetli. Eee, yine altını çiziyorum. Yani kötü bir niyetle yapılmıyordur zaten. Hani yapanlar da elbette olabilir, vardır da.
Hı hı.
Hani Allah karşılaştırmasın böyle insanlarla ve uzak etsin bizi inşallah.
Amin.
Eee, onların günahına girmekten sakın, sakındırsın Rabbim ama dediğim gibi biz bu bölümü Hüsnü zanla tamamlayacağız. Yani, eee, şey yapmayacağız.
Aynen öyle.
Eee, dolayısıyla aslında, eee, dediğim gibi biraz bunları soran tarafın düşünmesi gerekiyor. Ama, ama ve lakin, eee, soran kişi bunları düşünmediyse ve sorduysa, eee, bu sorulara maruz kalan birinin nasıl davranması gerekir? Eee, sen az önce çok güzel bir şey söyledin. Mahremiyet. Eee, kendi mahremimizi korumak. Emm, şey, yani çok güzel söyledin orada gerçekten. Hani sadece bedenimizle ilgili bir şey zannediyoruz ve soyut alandaki mahremiyetlerimizin çok farkında değiliz. Ve bazen bize örf, adet, emm, ya da işte saygı, eee, özelinde sanki mahremiyetimizi korumaya çalışmak bazen saygısızlıkmış gibi de lanse edilebiliyor. Yani sorulan bir soruya cevap vermek istemiyorum demek bazen kabalık olarak algılanabiliyor. Ama buradaki kastım şu, emm, kötü bir üslupla reddetmek değil bu soruyu asla.
Evet, evet.
Hani belki dinleyenlerden hani yanlış anlayan olursa onun önüne geçmek isterim. Imm, güzel bir üslupla bile yani bir şeyleri reddetmek, hayır demek, eee, bazen bizde saygısızlık olarak algılanabiliyor sanırım. Eee, ben görüyorum yani çevremde öyle arkadaşlarım oluyor bunu yaşayan. Eee, o yüzden biraz bunu konuşalım istiyorum senin için de uygunsa. Eee, soruyu sorandan çok soruya maruz kal-, kalan, eee, neler yapmalı ve nasıl davranmalı?
İnşallah bunu yanıtlayacağım ama ondan önce belki buna şuna değinmekte bir fayda var. Eee, bizim toplumun kültürlerinde, hani, genel kodlar gibi bir şey vardır ya, saygı gerçekten önemli ve saygı güzel de bir şey.
Hı hı.
Yani bunu kesinlikle ben de savunuyorum ama, eee, sanki zaman içerisinde bu saygı konusu biraz hiyerarşik bir yere vardırmış gibi hissediyorum.
Hı hı.
Hani, öncesinde böyle miydi bilmiyorum ama sanki biraz şey gibi, hani, sadece büyüğe saygı.
Hı. Hıı.
Emm, küçüklerin de büyüdüğünü hatırlamakta belki fayda var orada.
Evet.
Ya da, hani, eee, ona şefkat duymada. Hani, şey gibi, eee, onlar gerçekten tecrübe sahibiler ve bir yer bir yerde bir şeyi korumaya çalışıyorlar ve bence kimisinin ben şeyden ötürü de yaptığını düşünüyorum, hani, "Ben yaptım, bak sen yapma."
Hı hı.
Evet.
Hani, aslında bir koruma içgüdüsüyle bunu yapıyor ama, eee, o da bir insan. Senden ayrı bir insan. Önceden belki yıkadığın bir bebek olabilir. Bizim <chuckles> toplumda bu muhabbet çok vardır ama, hani, eee, artık bir bebek değil.
<chuckles> Hı hı.
Yani, lisansının diplomasını eline almış ve, hani, iş arayan biri. Hani, belki bir ilişkiden yeni geçmiş biri ya da belki evli ve, hani, eee, henüz çocuk yapmamış biri de olabilir. Çünkü onlara da öyle sorular geliyor. Hani, "Neden çocuğun yok?
Evet.
Çocuk düşünmüyor musun?" Hani, bunlar da, hani, bence onlar da bu kategoriye giriyor şu an.
Tabii, kesinlikle.
Eee, ya, bu noktalarda, eee, bu soruya maruz kalanın da büyüdüğünü unutmamak gerekiyor ve tek bir doğru yok. Yani, hani, eee, bizim kültürel olarak yine getirilen bir, işte, mezun olursun, evlenirsin, çocuk sahibi olursun, işte, şu yaşta bu olur, bu yaşta bu olur ama herkesinki öyle olmak zorunda değil ki herkesin biricik bir hayatı da var.
<chuckles>
Hani, Allah hepimize gerçekten benzersiz hayatlar da öne sürüyor, koyuyor ve bence bu bir yandan da çok güzel de bir zenginlik olduğunu düşünüyorum ben. Hepimizin hayatı aynı olmasın zaten.
Muhakkak, evet.
Hepimiz biricik olalım orada.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Eee Hemen burada da diğer sorunun cevabını vereyim senin. Eee, ne olursa olsun, eee, karşı tarafın da, yani, niyeti ne olursa olsun saygı çizgisini dışına çıkmamak bence orada ve, hani, eee, "Sen nasıl sorarsın?"
Hı hı.
gibi direkt senli olarak, eee, hitap yönünde ona götürülmekten ziyade durum üzerinden konuyu açıklamak bence önemli. Hani "Ya, onun üzerine şu an çok konuşmak istemiyorum. Konu üzerinde ama bunun üzerine de soru gelebilir." ya da, hani, eee, tatlı tatlı belki şu söylenebilir. Ben bazen bunu söylüyorum. "Ya, orası da bana kalsın ya. Şimdi tatlı tatlı konuşalım."
<chuckles> <chuckles>
<chuckles> gibi. Hani, bir yandan da şakaya vurmak da iyi olabilir belki o noktada. Karşı taraf belki, hani, eee, tatlı bir teyzemizse, amcamızsa, hani, şakalaşıp yeniden konuyu oraya getirmek isteyebilir ama tatlı tatlı yine de, hani, "Ben onu düşündüm ama orası bana kalsın ya. Şu an, eee, bu ortamda pek konuşmak istemiyorum." da denilebilir. Hani, eee, yine dediğim gibi durum üzerinden onu güzel bir, eee, üslupla beraber saygı çerçevesinde açıklamak bence önemli.
Kesinlikle.
Hani, burada mizaci farklılıklar da girer. Mesela kimisine göre benim mizacıma bile girmeden, çok gülümsemeden daha net bir şekilde sınırını da koruyabiliyordur. Hiç kırmadan etmeden ama ben bu şekilde tercih ediyorumdur gibi.
Hı hı. Hı hı. Evet. Ağzına sağlık. Emm, ben bir de şey düşünüyorum, hani, az önce söyledin ya tek bir doğru yok diye. Tek bir hayırlı da yok bence. Bir rızık senin için hayırlıysa o rızık belki bana hayırlı olmayacak.
Eee, bunu da bence idrak etmemiz gerekiyor. Yani bir şeyin ha biri için hayırlı olması demek herkes için hayırlı olduğu anlamına gelmez. Yani belki sen o işte, eee, saliha bir kimlik kazanacaksın, Allah yolunda da hizmet edip hem dünyada hem ahirette kazanacak kazanacaksın Allah'ın izniyle ama belki ben o işe gelseydim Allah muhafaza belki de çok kötü şeyler olacaktı.
Aynen.
Benim için hayırlı olmayacaktı. Bunu da gözden kaçırmamak gerekiyor ve benim, eee, soru sorulan taraf, eee, olarak genelde hep şeye getiririm konuyu, nasip. Yani nasip, hani, hep konuyu Allah'a da, hani, Allah'a orada tabiri caizse paslıyorum mevzuyu ve diyorum ki nasip, hani, dua edin, hani.
Ona veriyorum. <chuckles>
Dua edin, isteyin Allah'tan, hani, Allah'tan her şey istenir, isteyin falan gibi oluyorum biraz. Eee, çünkü ben, ımm, şuna da inanıyorum. Eee, onu da bir sohbette dinlemiştim. Ferda Bütün hocamız, hatta işte yine Mavera'nın YouTube kanalında yayınlanıyor sohbetleri. Emm, Ferda Hoca şey diyor, emm, Kur'an'da hani biz sizler için yeryüzünde eşler halinde yarattık sizi, eee, diye geçen bir kısım var ya, ımm, özür dilerim tam olarak hangi ayette geçtiğini hatırlamıyorum ama, eee, o, o ayet üzerine sohbet ederken şunu söyledi Ferda Hoca. Eee, kimisi için bu bir eştir, yani, eee, işte karı koca sıfatında bir eştir. Kimisi için bu eş işidir. İşidir onun, kariyeridir onun hayattaki eşi, eee, tamamlayıcısı ve yoldaşı. Kimisi için hobisidir, başka bir şeydir. Yani kişiden kişiye değişir. Ama neticede herkesin bir eşi vardır ve bunu veren Allah'tır diye. Bazen biz bence, e, farkında olmadan diyelim, hüsnü zanda bulunalım yine, e, karşımızdaki insanı küçümserken aslında şunu yaptığımızı fark etmiyoruz. Allah'ın ona verdiklerini küçümsüyorsun. Allah'ın takdirini küçümsüyorsun.
Doğru.
Allah'ın ve sana verdikleriyle böbürleniyorsun ve onu vermediği için haşa sanki Allah'ı beğenmiyorsun orada sen. Daha değersizleştiriyorsun Allah'ın onun için hayırlı gördüğü ve razı olduğu, e, nimetleri. Bu çok üzücü bir şey. Yani mesela biz de şu açıdan, ben bunu çok sık, e, yaşıyorum, örneklerini görüyorum. İşte elhamdülillah okulu bitirdik ve çalışmaya başladık. İşte kendi paramızı kazanıyoruz, işte mesleğimizi icra ediyoruz, üretiyoruz vesaire. E, ama bazı kardeşlerimiz ya da bazı yakınlarımız, akrabalarımız okulu bitirdi ve evlenmeyi tercih etti ve çalışmadılar. E, onlara yapılan bu baskıyı da görüyorum.
Bu da bir tercih.
İşte bu zamana kadar okudun ama işte hiç çalışmadın. İşte hiç paranı kazanmadın, hemen ev hanımı oldun. İşte ve daha kırıcı onca cümle. Yani bunları dile getirmek bile istemiyorum. E, ve, e, bazen o şeyi fark edebiliyorum ya da yeni tanıştığım biri işte evliyse ve ev hanımıysa direkt şeye geçiyor. İşte ben de üniversite mezunuyum, şunu bitirdim ama işte çalışamadım şunlardan dolayı falan gibi böyle, e, Kendini Evet, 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 öyle oluyor ve çok üzülüyorum o zaman ve direkt aklıma bu geliyor.
Kendi açıklama ihtiyacını da hissediyor sanki.
Yani, eee, Allah'ın verdiği rızkı mı beğenmiyorsun, onu mu küçümsüyorsun, eee, diye düşünüyorum. Ya da, işte, tam tersi, eee, evlenmiş birinin evlenmemiş birine, eee, olan tavırları ya da tam tersi evlenmemiş birinin evlenmiş olan birine. Yani hiç bitmiyor bu döngü ve en nihayetinde insanın değil, Allah'ın rızkını küçümsediğimizi ve beğenmediğimizi orada aslında alenen, üstü kapalı da olsa bunu yapıyoruz. Bence bu yani yapılan. Bunun farkında olmak lazım.
Doğru.
O yüzden bazen de birilerinin böyle çok net bir şekilde birilerinin sahip olduğu ya da sahip olmadığı şeyler hakkında, eee, böyle küçümseyici ya da beğenmez bir tavırla konuştuğunu gördüğümde bir Müslüman olarak kırmadan şey diyorum çoğu zaman, yani demeye ça demeye çalışıyorum. "Bir dakika bak, dikkat et sen şu an Allah'ın ona vermediği şeyi beğenmiyorsun ve küçümsüyorsun ya da verdiği şeyleri." Hani, bunu bence fark etmek gerekiyor. Eee, bu çok ince bir çizgi bence çünkü.
Çok doğru. Ve önemli de bir çizgi. Çünkü, hani, eee, yani, direkt aslında bu Allah'la ilgili bir konu olduğuna da aslında vurgu yapıyor. Ve sen böyle konuşurken aklıma şey de geldi. Hani, eee, bu konu aslında bazen meslekler üzerinde de yapılır ya hani. Ya, sen şu mezun musun, neden o işte çalışıyorsun?
Hı hı. Evet, evet.
Ya da, hani, eee, bir üniversite tercih döneminde olan birisi, işte, "Ne, tıp olmadı mı?" Ya, tıp olmak zorunda değil. Ya, isterse kişi gerçekten çok iyi bir net yapsın ama sonrasında desin ki ben pastacı olmak istiyorum ya da ben fırında gerçekten ekmek yapmak istiyorum. Desin ki, hani, glutensizden tut, eee, beyaz unundan, çavdar unundan gerçekten ben içeriği helal ve, hani, temiz içerikli ekmekler üretmek istiyorum. Çünkü, eee, takvaya ehil bir şekilde ben içerik, eee, orada bir yemek ortaya çıkarmak istiyorum desin ki bu da çok güzel bir niyet olur. Yani, hani, eee, burada aslında niyetlere göre herkes kendi niyetine göre bir tercihte bulunuyor ve buna saygı duymak da gerekiyor.
Kesinlikle.
Ve dediğim gibi orada, hani, Allah ona o rızkı o kanal üzerinden verecek.
Kesinlikle.
Biz ona orada karışamayız aslında. Orada bir hadsizlik oluyor gerçekten ve ben de biraz daha insani kısmına belki değinmiş oldum. Hani, herkesin kendi biricik kararı.
Hı hı.
Senin için doğru olan ona doğru olmayabilir ve bu yanlış bir şey değil. Çünkü alternatif birçok doğru var ve bazı konular doğru yanlıştan öte direkt olarak gerçekten böyle farklılık. Yani kültür nasıl bir şeyin, eee, şey yapmayız ya, kültürler arası biz değerlendirmeler yaparken bu doğrudur, bu yanlıştır diye, eee, pek yorum yapamayız.
Hı hı.
Neden? Çünkü o kültürdür, farklılıktır.
Hı hı.
İnsanlar da aslında biraz daha böyle. Ya, orada senin doğrun o öyle olabilir ama o o esasında da o doğru olduğu anlamına gelmeyebilir.
Evet.
Bunun da bence biraz farkında olmalı kişi ve biraz kendisinin bildiğinin de sorgulanabilir olduğunu da kabul etmesi gerektiğinden yanayım ben. Yani, çünkü diğer türlü çok böyle maalesef tutucu bir yere doğru insan gidiyor ve çok yorucu oluyor.
Kesinlikle.
Yani çevresindeki insanlarla ilişkisi de çok yorucu oluyor. Hem kendi için hem çevresindeki insanlara.
Hı hı. Evet. Ya, bir bir insanın hayatı iyi gitsin istiyorsanız ve tercihlerini doğru bulmuyorsanız ama o tercihlerine dair de çok bir fikir sahibi değilseniz dua edin bence yani.
Yani böyle.
Hani, fikir sahibi olursunuz. Eee, sizde ona yer yön gösterecek bilgi ve tecrübe vardır ama, eee, hani, bu çok yüzeysel olmayacak şekilde gerçekten vardır. Elbette ki o zaman da boynumuzun borcu zaten insanları yönlendirmek ve, işte, bak, hani, bu böyle, şu şöyle olabilir demek. Ama bizim de <unintelligible> Hah, ay- aynen, evet.
Belki rehberlik etmek gibi de diyebiliriz orada.
Eee, ama, işte, burada bu, işte, bayram ziyaretlerinde sorulan ve bazen can sıkıcı olan sorular pek böyle olmayabiliyor. Daha çok sorgulayıcı ve, işte, "A, işte, hani, sor, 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 sonra hayırlısı işte." falan, hani, deyip konuyu kapatıp direkt geçip başka birine bu sefer sor, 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 sor olabiliyor. Eee, o yüzden belki biraz buna dikkat etmek gerekiyor. Orada sorunun muhatabı olan, eee, insanlar için de bence güzel noktalara değindik diye düşünüyorum. Hani, Rabbim yerine ulaştırsın.
Bence de.
Eee, o yüzden Tabii, buyur.
Ben Çok özür dilerim, belki seni böldüm.
Estağfurullah.
Ben bir şey daha eklemek istiyordum aslında. O yüzden durdurdum seni. Eee, ben bir yandan da, hani, eee, şunu yeniden vurgu da yapmak istiyorum. Hani iki insan bir araya geldiğinde, özellikle jenerasyon farkı arada varken, eee, bir araya geldiklerinde konular sürekli bu tarz şeylere açılıyorsa, işte iş, eş, işte evlilik, çocuk, hani, hayatlarına dair bir sorgulamaya açılıyorsa belki de orada kişi ne düşündüğüne ve neyle uğraştığına sorgulamalı diye düşünüyorum. Ya, çünkü bu şeydir ya, hani, insan en çok düşündüğü şeyler üzerine aslında muhabbet üretir.
Hı.
Hani, belki de biz muhabbet kuracağımız aranın alana dair bir şeyleri yenilememiz gerekiyordur.
Hıı. Hıı.
Yani, hani, bunu burada minik bir yorum gibi en azından eklemek isterim. Çünkü, hani, eee, kişiler bazen de, hani, nasıl diyeyim, eee, işte, bir yere geldik, misafirliğe geldik, nasıl konuşacağımızı bilmiyoruz, hadi yarım saati bir muhabbet edeceğiz deyip hayatına, işte, dair belki özel yerlere gidecek kadar sorular sormaya başlayabiliyor.
Hı hı.
İşte, burada, hani, belki de sen özel yere varmadan önce, eee, belki de toplumsal olarak yeni muhabbet alanlarına ihtiyacımız vardır.
Evet, aslında hiç böyle düşünmemiştim. Çok doğru söylüyorsun.
Estağfurullah. Bu şekilde
Tıkanıyoruz ve tıkanınca direkt sarılan noktalar gençler oluyor galiba.
<chuckles> Gerçekten, yani, hani, eee, işte o tıkanan yerlerde belki de bir şeyleri değiştirmemiz gerekiyordur. Ama kötü anlamda demiyorum bunu, hani, daha sevgi ve saygı odaklı olacak şeyler, daha hayata dair güzel içerik noktalarda.
Hı.
Bu şekilde eklemek istedim.
Evet. Allah razı olsun. Yok, ben, eee, gerçekten, yani, çevremde gözlemlediğim ve, işte, Twitter'da, yani, okuduğum kadarıyla bunu böyle ekrana taşımak istedim. Çünkü bence elhamdülillah biz bu konuda bir şey yaşamıyoruz, yani, ama bu konuda gerçekten ciddi olarak kalbi kırılan, hevesi kırılan çok fazla insan oluyor.
Emm, o yüzden hani aslında birazcık değinmek istedim. Eee, değinmek istedik daha doğrusu bu konuya. İnşallah dinleyenlerin de gönlüne böyle bir nebze, eee, ferahlık olmuştur değindiğimiz noktalar. Çünkü, eee, ferahlığın tek bir çözümü var: Allah'ı anmak. Emm, daima onu anarak yaklaşmamız gerekiyor her muhabbete, her sevgiye, her üzüntüye. Eee, o yüzden elimizden geldiğince bunu yapmaya çalışalım. Eee, bizim bir adımımıza, eee, Rabbim, eee, adımlarca karşılık veriyor çünkü. O bizi mahzun bırakmaz ve bizi, eee, zayi etmez. Eee, bunu hatırlatalım bence sık sık kendimize ve bayramdaki ikramlıkların tadını çıkaralım. <chuckles> Eee, benim ekleyecek başka bir şeyim yok. Eğer senin de ekleyeceğin bir şey yoksa bölümün sonuna gelebiliriz.
Eee, benden yana da bir şey yok. Allah razı olsun. Çok güzeldi yeniden bu muhabbetimiz.
Senden de Allah razı olsun. Ben de çok keyif aldım. Eklediklerin de çok kıymetliydi. Gerçekten Allah razı olsun. Eee, o zaman Fincandaki Sohbetlerin bu bölümünün sonuna geldik. Haftaya tekrar yeni bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın inşallah.